Merhaba arkadaşlar, Nisan ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Nisan ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Nisan ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Yengeç Burcu. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza dayanışma dolu Nisan ayı dayanışmacı enerji kartlarını da sevgiyle aldım, kabul ettim. Evet. Taze başlangıçlar zamanı gelmiş. Minör ve majör bir şekilde burada iki başlangıç enerjisi görüyoruz. İkisi de heves, coşku, motivasyon, saflık, tutku, cesaretle başlatılacak döngüler. Biri uzun vadeye yayılan bir yolculuk elbette. Kahramanın yolculuğu, yeni bir dünya, yeni bir sen, yeni olasılıklar, seçenekler, bolluk, bereketler, bütün bunları senin yarattığın, senin senaryoyu senin yazdığın, senin yönettiğin ve senin oynadığın harika bir yolculuk başlıyor burada. Burada ise lidersin, cesursun, girişimcisin, sosyal ve iletişimcisin, ben varım diyerek neyin ateşini yakmak istiyorsan tutkuyla onun ateşini yakar, o ateşi taze tutarsın ve ne yeşertmek istiyorsan bu tutkunun ateşiyle onu yeşertirsin. Bunun sonucu istikrarla ilerlediğin ölçüde hareketlilik, canlılık dolu, kıpır kıpır iletişimle dolu harika bir döngüdür. Başarılarla dolu bir döngüdür. Şimdi mevzu buradan başlıyor. <clears throat> Halen buradaysanız eğer, yorgun hissettiğiniz bir döngü, yaralı, yorgun, savaşçı ama ne olursa olsun buradaki pozisyonunuzu eğer sağlıklı bir şekilde korursanız ve son yapıcı bir hamleyle bütün ağırlıklardan özgürleşirseniz o zaman taze başlangıç aktive olacak elbette. Fakat burada şehit kompleksine kapılırsanız, kurban zihniyeti, öğrenilmiş çaresizliğe yenik düşerseniz, ben çok yorgun bir savaşçıyım, çok işte bir adım bile atacak halim kalmadı vesaire gibi öyle bir şey görmüyorum ben burada ama yine de uyarmak istiyorum. <clears throat> Bazı dostlarımız çünkü bu yorgunluk ve savaş duygusuyla zaman kaybediyor olabilir burada. Hayır, burası durulacak yer değil der bize zaten bu kart. Zaten sizin bütün enerjilerinizde bunu anlatıyor. Burası durulacak yer değil. Edimlerini koru, savaşçı ruhunu koru, yüklerden özgürleş ve başlangıçlarını aktive et. Hedefin ve vizyonunla ilgili kristal bir görüşe sahip olduğundan emin ol. Yolu, yolculuğu gölgeleyecek, seni kararsızlığa sevk edecek, irade felcine, paralize olmaya sevk edecek ya da kararsızlıklar, konsantrasyon bozukluğu yaşamana sebep olacak. Her şeyi ve herkesi alandan temizle. Yolu aç. Yolu aç. Kılıcı gördüğünüz zaman inanç sistemi, davranış kalıbı, sağlıksız alışkanlık, sağlıksız ilişkiler, olay, döngü neyse kesip atmanız gerekir. Şimdi böyle olduğunda o bilgeliğin kılıcıdır bu, o güzel aktif analitik zihnin kılıcıdır ve o bilgeliğin iradesiyle rüzgar gibi özgür, efil efil bir zihin, efil efil bir ilerleyişle hedefe, misyona doğru ilerliyor olacaksınız. Yanı sıra, <coughs> affedin. Sizin için artık bireysel ve ruhani güçle ilgili de bir güçlenme döngüsü. Buraya yatırım yaptığınız bir döngü olacak belli ki. Zaten halihazırda temelde böyle bir gücünüz vardır. Gücünüze güç katıyorsunuzdur. Bazı dostlarımızın daha da güçlü bir şekilde buraya yatırım yapması gerekiyordur. Duygu yönetimini bilen, bakın bu çok önemli. Yengeç burcu için özellikle çok önemli. Çünkü Yengeç burcunun o güzel parlak özellikleri, ışıklı özelliklerin yanı sıra gölgede kaldığı en önemli oluş biçimlerinden biri duygusal dalgalanmalara yenik düşmesidir. Duygularla eşit adım atamayarak melankoli, huzursuzluk, işte kendine acıma, depresif ağdalı duygular, bunlara yenik düşüp yorgunluk ve yavaşlık yaşayabilir Yengeç burcu. O yüzden artık sizin için duygu yönetimini bildiğiniz, duygusal tepkilerle değil de, yani öfke, hüzün, keder vesaire gibi duygusal tepkilerle değil de proaktif, çözümcül, ılımlılığı bilen duygularla var olduğunuz ve tepkilerinizin son derece nasıl denir? <clears throat> Yerli yerinde olduğu bir ilerleyiş var burada. Sezgisel biliş. Zaten sizin özellikleriniz değil mi? Sezgisel biliş, psişik güç, efendim, güzel ilişkiler kurma yeteneği. Şimdi artık bütün bu alanlarda güçlendiğinizi görüyoruz. Yanı sıra burada zaten bireysel ve ruhani güç dediğimizde elbette ki İçimizdeki çiğ taraflarla, hepimizin insanlar olarak içimizde gölge oluşlarımız var, çiğ taraflarımız var. Onlarla aynı masaya oturarak onların bizi paramparça etmesine alan açmadan onları sevgiyle ehlileştirmemiz gerekir ki buraya ulaşalım. İşte o yüzden bu döngüde bakın oldu mu? Hepimiz insanız. Elbette ki hepimizin işte özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, kıtlık bilinci, efendim değersizlik hissi, kıskançlık, kibir, öfke, bağışlayamama, kim bilir ne vardır değil mi alanımızda çalışmamız gereken? Burada bunu temel prensip edinmeniz gereken bir yolculuktasınız. Bireysel ve ruhani gücüm ve manevi gücümün inanılmaz güçlendiği bir döngüde ilerlemeye hazırım demeniz gerekiyor. Burada da bolluk bereket görüyoruz. Bolluk bereket, en güçlü bolluk bereket. Projeksiyon tutuluyor arkadaşlar. Şimdi kabul edelim. Burası pat diye kucağa düşmez. Çünkü zamana yayılan bir gelişme prensibi vardır toprak elementinin. O yüzden size burada anlatılan şu: sen taze yolculuklarını başlat, sen bireysel ve ruhani gücüne, kişisel gelişimine yatırım yap, gölge oluşlarından özgürleş, sen kristal bir görüşe sahip ol, sen kendi yolunda ve yolculuğunda o kahraman ol, güzellikleri çoğaltan kahraman olmaya gönüllü ol, sağlıklı tohumlar belirle ve etik, ahlaki sorumluluk sahibi, disiplinli bir varoluşlu tohumlarını besle, büyüt. Her anlamda yaşamının tüm alanları ile ilgili usta inşacı ol. İstikrarla, kararlılıkla, sabırla, umutla, emekle, çabayla, adanmışlıkla tohumlarını besle. Ondan sonrası elbette ki bolluk, bereket. Burası bizim yönetimimizdedir zaten. Bizim kontrolümüz dışında bir alan değildir burası. Tohumların sağlıklı mı? Sevgi ve amaç içeriyorlar mı? Korkma. Tohumlarını doğru seçtiysen, doğru topraklara ektiğinden emin ol. Hep örnekliyorum. Birey mesela çok iyi bir konuşmacıdır. Ama o konuşmacılık yeteneğiyle sigorta satıcılığı yapıyordur mesela. Ama onun bulunması gereken alan belki motivasyon konuşmacılığıdır, belki radyo programcılığıdır. Doğru toprak sigortacılık değildir. O yüzden o tohum, o konuşma kabiliyeti onun sağlıklı tohumu. Toprağı da doğru seçmeniz gerekecek. Ondan sonrası sabırdır, istikrardır, kararlılıktır, çalışkanlıktır arkadaş. Çalışkanlıktır, affedin. Gerisi bolluk, bereket. Her anlamda güzel ilişkiler, yetenekler, projeler, banka hesabınız burada. Burada. Yanma. Hepsini görelim. Hediye, üretkenlik. Şimdi yanma dediğimizde ne dedik burada? Tutku, cesaret, heves, motivasyon, liderlik, öncülük, iletişimcilik, sosyallik, girişimcilik. İçinizde o tutkunun ateşi yanacak. İçiniz buz gibi olursa, tutkusuz olursa, soğuk olursa bu yolculuk sekteye uğrar elbette ki. O yüzden bunu şu yorgun savaşçının yanına koyalım. Orada buz gibi duygularla Soğukta karanlıkta kalmayın. Bu çok önemli. Yanı sıra hediye dediğimizde kristallerin biliyorsunuz belirli zorluklardan sonra, yani uzun süreli baskılardan sonra açığa çıkışları söz konusu olduğu için sizin de artık zorlandığınız, yorulduğunuz, işte görüyoruz zaten burada belirli mücadeleler, baskılardan sonra bunun hediyesini yaşayacağınız bir döngü. Buraya olgunlukla yaklaşırsanız, yaşadığınız zorlukların nimetlerini görebilirseniz, onları bolluk berekete dönüştürürsünüz. Öyledir. Bizler insanlar olarak oturur kendimize üzülürsek, hatalarımızdan öğrenmezsek, hatalarımızın bizi değiştirmesine alan açmazsak, bizler oturup öğrendiğimiz zorluklarda o karanlığın içindeki ışığı göremezsek hediyeyi ıskalarız. Burada ne var? Üretkenlik. Burada neden bahsettik? İşte burada. Elbette ki yaşamımın mimarı benim, yaşamımla ilgili tam yetkiye sahibim ve yaşamımdaki pek çok alanı inşa edebilirim. Ama ne gerekir burada? Çalışkanlık, üretkenlik, yaratıcılık, doğurganlık, sorumluluk sahibi bir yapı, adanmışlık gerekir, değil mi? Çok güzel bir zen deyişi vardır. Sen hiç doğada kaygı, korku, vesveseyle üreten bir arı gördün mü? Bu sadece insan türüne mahsustur. O yüzden yani içinizdeki çiğliklerle güzelce yüzleşin. Sizi dengeden çıkaran korkuydu, kaygıydı, değersizlikti, disiplinsizlikti gibi, kararsızlıktı gibi durumlardan özgürleşin ve bolluk bereketinizi yaratmaya hazırlanın. Hazırlanın. Bu konuda sorumluluğu üstlendiğiniz ölçüde yaktığınız ateşle burada her türlü bolluk bereketi kucaklamaya hazırsınız. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.